Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli ve hiç çatlamayan, kırılmayan rulo pastası yapacağız. Öncelikle beş yumurta sarısını iki yemek kaşığı şekerle rengi açılana kadar çırpalım. Yaklaşık iki üç dakika sürüyor. beş yemek kaşığı ılık su azar azar ekleyerek çırpmaya devam edelim. Ilık su pandispanyanın çatlamamasını sağlıyor. Daha sonra bir paket vanilya ekleyelim ve yumurta akının çırpmasına geçelim. beş yumurta akına kalan üç yemek kaşığı şeker ekleyelim. beş altı dakika çırpalım. Şimdi hazırladığımız iki yumurta karışımını birleştirelim ve alttan yukarıya doğru karıştıralım. beş yemek kaşığı un, bir paket kabartma tozu ekleyelim ve hamurumuzu tamamlayalım. Fırın tepsisine boşaltalım ve düzleştirelim. Önceden ısıtılmış fırında yüz yetmiş derecede yedi sekiz dakika pişirelim.
Şimdi marmelatı her tarafına güzelce sürelim. Ya da başka sevdiğiniz reçelden varsa onu da kullanabilirsiniz. Süslemesi için pudra şekeri kullanabilirsiniz. Çok lezzetli, hafif ve kısa sürede hazırlanan bu tarifi siz de mutlaka deneyin. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka güzel tariflerle görüşmek üzere.